Soccer Champ güzel sarmaya başladı. Yatırımımızı yaptık, yeni transferler yaptık ve şaha kalkmaya başladı takım. Özellikle transferlerden sonraki çıkışımız göz kamaştırıyor. Umarım daha ileride yaparız ama gerçekten e, ciddi kaliteli transferler yaptık. Hem yatırım hem de performansımızı yukarı çeken transferler oldu. Dilerseniz sizleri bekletmeyeyim, geçelim ama öncesinde destek olmak için ve gelecek videolarımı kaçırmamak için abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim. İyi seyirler. Evet, Adana maçında kalmıştık. Bugün bir ilk sezonu şöyle sonlandıralım arkadaşlar. Biraz hızlı gideceğiz. Bir sezonun sonuna gelmek istiyorum. Dili Bore bir maç daha kaybettik. Bu sezon ilk üst lige çıkmak istiyorum arkadaşlar. O bağlamda bir hamle yapacağım. Evet arkadaşlar, oyun bizden oyun içi satım almamızı istiyor maalesef. Ee, biz de onu yaptık. Şu an elli bucks aldık arkadaşlar. elli bucks parası. Bunu da on milyon euroya çevirdik ve müthiş bir paramız oldu. Peki ne yapacağız bununla arkadaşlar? Bir kere antrenman seviyemizi müthiş bir hale getireceğiz. iki milyon istiyor. Yok. on bir seviye yaptık. dokuz sekiz milyon paramız kaldı. Biz bununla ne yapacağız? Biz bununla tabii ki transfer satın alacağız. Şimdi bakın yetmiş yetmiş beş arası defans. Şimdi bize ne düşer buradan? Bize ne düşer buradan? yetmiş top çalma, yetmiş dört hız yok. Bu olmaz. Tam stoper yapmamız lazım. S T V. Maxim S T V dayanıklılığı düşük onun da. Jose Scali dayanıklılık, top çalma aslında dengeli. Luka Nets dayanıklılığı düşük yine onun. Top çalma, pas, dayanıklılık, hız aslında müthiş. David Range iyi de stoper olur ama potansiyel de var. Vallahi bilemedim şu an. David Range alacağım abi. Hiç düşünmeyeceğim. Arsenal'den müthiş bir yetenek. Teklifinizi kabul etti. David Range, hoş geldin diyelim takımımıza. Müthiş bir transfer yaptığımızı düşünüyorum. David Range için arkadaşlar. beş milyon paramız kaldı.
Orta saha için bir transfer daha yapacağım. Ee, şöyle merkez için Yadji. Yadji daha çok kanat oyuncusu aslında, merkez değil. Ama biz kanat şu an kullanmıyoruz. Queen Timber. Yok, Timber de olmaz. Yani şut, dayanıklılık, hız, pas, Elhacı. Elhacı de olabilir. Elhacı olsun ya. Elhacı'yı de alalım. Bunu da transfer ettik. Elhacı de geldi. üç nokta altı milyon paramız kaldı. Satın al diyeceğiz abi. Şöyle devam et. Bareneş'a çok fazla istiyorlar. İkinci listeye bakacağız hemen. Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Şöyle arayacağız. Yok. Hücum hattından bize buradan ekmek çıkmayacak herhalde. Fabio Silva dört nokta iki mi? Silva'dan iyi golcü olurdu ama. Fernando Romero çabukluğu zayıf. Vuk ne durumda? Şutları seksen, dayanıklı yetmiş altı, hız yetmiş altı. Vuk. Elimizde Jalo falan var yani orada aslında rotasyonumuz da geniş. Bir saniye bir şey bakacağım abi. Transfer yaparken kadro çok önemli de. Jalo ne durumda? Jalo şutları düşük ama çabuk pasları var. Kanat oynatıyoruz. Çok yoruluyor. Dayanıklılığı düşük. Josimar şutları iyi. Hızı fena değil. Dayanıklılığı yüksek. Borre şutları da iyi. Hızı da iyi. Dayanıklılığı da iyi. Pasları falan da fena değil. Borre tam merkez. Arada Jalo'yu yedek bırakacak bir oyuncu almamız lazım. O oyuncu da evet. Hayır. Bu zaten almayacağız da. Ya da şöyle yapalım. yirmi iki yirmi sekiz yaş arası bakalım. Mickey Johnson. Johnson biraz daha kanat özellikle duruyor. Ama ee, şöyle birkaç yere de bakalım. Bir sonraki listede ne var? Bir sonraki listede Emmanuel Martinez Barcelonalı.
Johnny Gonzalez. Aslında şu Johnny Gonzalez de fena değil. Şut, hız, dayanıklılık. Johnny Gonzalez alacağım abi. Tamam, Johnny Gonzalez de geldi arkadaşlar. Şimdi kadroyu tekrar düzenleyelim. Johnny Gonzalez buraya. David Rensch buraya. Ondan sonracığıma Zukowski aslında sağ bek oyuncusu. Dur. Zukowski ile Devin Rensch. Top çalmaları yakın, hızları yakın, pasları yakın. Devin Rensch sağ bek, stoper oynatalım biz Rensch'e, merkez oynatalım, gerek yok. Elaci Enyonosin yerine koyalım şimdilik. üç tane çok sağlam transfer yapmış olduk tesislerin yanı sıra. Hadi bakalım bir İstanbulspor maçını oynayalım bakalım. Devin Rensch, stoper Devin Rensch, Kozdowski iki birlik galibiyet geldi takımımızdan. Hayda. Yani ilk maçında da sakatlanmak anlamıyorum ki. Manisa F K da takım olarak güzel duruyor. Bizden daha güç, güçlü duruyorlar. Kağıt üstü mü kazanacak, saha mı kazanacak? Maalesef kaybediyoruz. Şimdi bu şekilde bir devam edelim bakalım. Ligde artık son haftalara doğru gidiyoruz. Sıkışık bir fikstür. Lideri yeniyoruz. Josimar Alcozer bir sıfır lideri yendik. Ve sekiz puana düşürdük onlarla puan farkını. Bir de bizim bir maçımız eksik. Güzel. Altın Ordu rakibimiz Dilibore, Alcozer, Yoni Gonzalez üç sıfır Altın Ordu'yu da yeniyoruz. Gençler Birliği Erzurum'la berabere kalmış. Puan farkı altıya düştü. Erzurum da önümüzde. Onlar da önümüzdeler. Şöyle bakalım, bir sakatımız falan yok. Eyüpspor'u da yenelim çocuklar. Doyle karşılıklı başladı ama Doyle, Borre, Josimar. Borre dört tane attı. Bir anda farkı üçe çıkardık. Gol kralında Kavic bir tık geride kalmış. Ama e, asistlerde bizden kimse var mı? Yok. Gençlerin maçına bakalım. Gençlerin maçı var mıydı ya da Erzurum'un? Erzurum yenilmiş Altın Ordu'ya. Devam edersek sıralamayı göreceğiz. Ligde ikinci sıradayız. altı puan fark ve bir maç eksikle zorlayabileceğiz belki de orayı.
Zorlamamız gerekiyor. Valla bayağı iyi gidiyoruz ama biraz daha dikkat etmemiz gerekiyor çocuklar. Son haftalar daha zorlu geçebilir. Hacı Kabiç, Raşet, atın be bir tane daha. Atın be bir tane daha. Üf, çok heyecanlı gidiyor son haftalarda. Gençler Birliği Erzurum falan kaybetmiş mi? Erzurum beraberliği var. Keçiören önümüze geçti. Puan farkı beşe düştü gençlerle. Gençler de kaybetmiş. Kadroda değişikliğe falan şu an için gerek yok. Ümraniye Spor deplasmandayız. Gonzales, Uros Kabic iki iki oldu ama bir tane... Abi iki maçtır iki farklı öne geçip iki iki berabere kalıyoruz ya. Yapmayın ya. Vallahi gençlere şampiyonluğu hediye ediyoruz. Nerede değişiklik yapabilirim? Gerek yok bir değişikliğe. Abi son haftalar lig sıkıştı ama gerçekten çok kötü puan kayıpları yaşıyoruz. C C. Herhalde bizim işimiz playoff'a kalacak arkadaşlar ki playoff'ta da yani çok zor. Bir anda rakipler yanımıza gelebilir. Yoni buraya gel. Alcazar'la yer değiştir. Bir de böyle deneyelim sizi. İyi. üç sıfır en azından Menemen'i yendik. Playoff'ta şansımızı deneyeceğiz artık. Yapacak bir şey yok. Bazı yerlerde kaçırıyorsak playoff'ta deneyeceğiz. beş hafta kaldı. dört, e, yedi puan fark var. Yani şampiyonluk zor. Ama en azından e, playoff'la yukarıları deneyeceğiz. Emin Bayram, Alcacer, Uros Kabic, Kozlowski, beş sıfır Ankara Gücü. Başarım kilitlerini açmaya devam ediyoruz. Uros Kabic golcümüz iyi işlev görüyor. Diğerleri de iyi. yedi puan fark devam ediyor. İyi, Erzurum'la puan farkını açtık. Bir kere playoff'a kalmayı neredeyse garantiledik arkadaşlar. Ama maçlarda da dikkat etmemiz gerekiyor. Gali- seri galibiyete ihtiyacımız var. Ama maalesef o seri galibiyetleri alamıyoruz. Gençler Birliği'nin puan kaybettiği haftada biz de kaybediyoruz. Jestlerimiz Gençler Birliği'ne devam ediyor. Dilo Borre, Yoni Gonzalez iki sıfır, Borre üç sıfır. Temiz bir galibiyet. Temiz bir galibiyet daha alıyoruz. Gençlerin maçı bir sıfır kazanmış.
Evet, şampiyonluğu kazandı Gençler Birliği iki hafta kala. otuz altı iki maç alsak biz altmış yedi oluyoruz. Şampiyonluğu garantilediler. Biz de playoff'a kalmayı garantiledik de şöyle iki maçı hızlıca bir geçelim. Bakalım biz Süper Lig yapabileceğiz miyiz? Elacı sakatlandı. Geçmiş olsun. Artık Elacı düzeltecek bir şeyimiz de yok. Şu iki hafta bir sakat geçirsin de inşallah playoff maçlarına yetiştiririz onu. Dillon Borre, Volkan Şen'den karşılık geldi. bir bir berabere kalıyoruz. Playoff'ta ben sıralamayı çok takmıyorum. Zaten hepsiyle oynayacağın için çok da önemli bir evrak, önemli bir mecra değil. Bolu'ya gideceğiz ama takımda yorgunluk falan var mı? Jalo Alcacer'in yerine sanki bir maç oynamayı bir hak etti orada. Dilo Borre, Yoni Gonzalez, Zulkowski, Eray Ataseven, Arda Köksal yedi sıfırlık galibiyet. Borre'den hat-trick'i gördük. Uros Kabic, Borre, Enyunusi'nin ve Jalo'nun yerine Arda ve Eray Ataseven girdi. Onlar da gollerini attılar. Doyle müthiş bir maç geçirdi ama Doyle nasıl gol kralı? Ha, şimdi on yedi golle listeye girmeye başladı Doyle. yedi sıfırlık galibiyet. Ligin en çok gol atan takımıyız ama yediğimiz de çok fazla arkadaşlar. Biraz ona çözüm bulmamız gerekiyor. Evet. Avrupa Kupaları, rövanş maçları falan derken Beşiktaş Türkiye Kupası, Konferans Ligi final. Bizim playoff'umuz yok herhalde. Şöyle hızlandıralım kulüpler. Arkadaşlar biz niye playoff oynamadık? Sezon sonu lütfen bekle diyor. Playoff maçları neden oynanmadı? Allah Allah. Tam uluslararası kupalar böyle de. Türkiye'de Karagümrük şampiyon olmuş. Yılın oyuncusu. Yani tüm, te- tüm teklifleri reddettik ama benim anlamadığım şu var. Ha ben playoff'la Türkiye Ligi'ne çıktım mı acaba? Çok merak ediyorum.
Evet, playoff'ta Süper Lig'e çıkmışız arkadaşlar. Süper Lig'in puan durumunu görebiliyor muyuz? Göremiyoruz herhalde. Bir saniye, görebilecek miyiz şuralardan? Ha, Süper Lig'in tablosunu görüyorum. Evet arkadaşlar, biz çıkmışız. Keçiören Gücü çıkmış. Gençler Birliği çıkmış. üç takım çıkmışız. Demek ki bizim o ilk üçü çıkarmışlar. Gerçi biz ikinciydik zaten. Playoff o yüzden oynamadık. Diğer takım playoff oynadı. Biz ikinci olarak çıktık lige. Bu bizim için güzel oldu. Güzel oldu da. Zukowski için beş nokta üç milyon euroluk bir teklif var. Arda Köksal'a gelen teklifi değerlendireceğim. Yok Zukowski, seni satmayacağım kardeşim. Karşı teklifini reddedildi. Tamam. Ben de bu teklifi kabul. Zukowski'yi ben kaça aldım ya? Daha düşüğü aldım herhalde, değil mi? Kabul et lan. Malmö'ye beş nokta üçe satalım. Hayır hayır hayır, kimseye satmak istemiyorum başka. Şimdi takıma bakayım. Çok iyi bir oyuncu lazım bana. İyi Uğur on dokuz yaşında, şut hız falan değil. Tamam, oraya bir yedek yapabileceğimiz bir oyuncu gelmiş. El Hadji de oraya gelsin. Bir tane iyi bir sağ bekle bence sezona başlayabiliriz arkadaşlar. Hatta Alcozer nerede? Alcozer de burada. Calon'un yerine oyuna girebilir. Yer yer ikisini değiştiririz sezon içinde. Transferle satın al diyelim. Defans. Hop. Hadi bakalım. Maxim Esteve. Monaco'lu Van der Zon. Top çalma, dayanıklılık, hız yetmiş dört. yirmi iki yaşında. Sporting'den dayanıklılık, top çalma, hız. Sima Oliveira'yı alalım. Bir satın al daha diyelim abi. Bir forvet alalım buradan. Hmm. Forvet'e ihtiyacımız yok. Bir defans daha alalım bence.
üç nokta üçümüz var değil mi? üç milyon alabileceğimiz kim var? Barşerama. Hız, top çalma, dayanıklılık. Tamam. Bunu da aldık abi. Liam Timote. Tamam. Şimdi. Abi ne yapacağız? Timot buraya. Oliveira buraya. Timot oraya, Oliveira oraya. Simao Oliveira. Aslında Simao'dan değil mi? Oliveira daha ağır. Timothy daha hızlı, daha bek olur ondan. Kadromuzu bu şekilde güncelledik. Süper Lig için bence yeterli olabilir. Sadece zihniyeti bir tık düşürelim, dengeli yapalım. Devam edelim bakalım hazırlık maçlarında nasıl bir sonuç alacağız. Ona göre gerisine karar verelim. Yoni Gonzalez, Uros Kabic hala aynı golcüler devam ediyor ama rakibimiz de zayıf. Karacabey Belediye, onu da unutmayalım. Alt lig takımı. Transferle sat. Serhat Uğur'a teklif gelmiş. Yok, satmayacağım şu an. Biraz gelişmesi lazım. Yok, potansiyele gerek yok. Ben şu antrenman seviyesini bir tık daha açabiliyor muyum? iki milyon gerekiyormuş. Gerek yok. Gençlik Akademisi'ni yükseltelim biraz daha. on bir seviye olsun ya. Gençlikten gelebilen gelsin. Altyapıya yatırımdan zarar gelmez arkadaşlar. Şöyle bir rakip fena değil. Bu rakip ciddiye alınabilecek, ölçü olabilecek bir rakip. Kabic, Borrera iki sıfırlık galibiyetimizi alıyoruz. Da şöyle yapalım mı? Uros Kabic tam net merkeze gelsin. Diğerleri arkasından devam etsin. Süper Lig'in ilk maçı mı olacak? Hazırlığımızı yaptık Süper Lig'e. Ama burada kalalım. Bir sonraki videomuzda da Süper Lig'e başlangıç yapmış oluruz.
Takım kalitemizi yükseltmeye başladık. Bunun meyvelerini de topluyoruz. Daha da iyi olacağız. Daha güzel olacak. Her şey bundan sonrası bizim için. Tabii ki transferlerimiz vesaire de devam edecek. Videolarımın devamını kaçırmamak ve bana destek olmak için abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.